dokuz yaşında, ilkokul üç oluyor herhalde, bir arkadaşımın gözlerindeki kötülükle karşılaştım. Ve yaşadığımız olay çok basit bir olay. Bakkala gittik. Top alacağız, mahalle maçı yapıyoruz. Top patlamış. Bakkal fazla para üstü verdi. Benim arkadaşım, hala da arkadaşımdır. Para üstünü aldı. Ben dirsek attım. Dedim ki adam yanlış verdi, versene. Adil dedi, o onun salaklığı dedi. Ben dedi bana bir şey verilirse alırım. Hala böyle bir adam.
Değişmez zaten yani.
Bak ha, bak kendi gölge yanıyla yüzleşmiş bir insan ama.
Çocukken böyle olan. Hı hı.
Net olarak kötü tarafını bilir ve bunu da sergiler. Nobrandır, narsisttir. Ben böyle çok insan tanıdım. Ve ben bu insanlardan nefret etmedim, onları yargılamadım. Çünkü kötü yanlarıyla açık ve net bir barış içindeler. Toplumumuzda böyle insanlar var mı? Dünyada var mı?
Dolu canım.
Tamam, biz bu insanları eleştiririz, ay ne kadar kötü falan. Ama biz onları yargıladığımız zaman aslında kendi içimizde de belki de barışamadığımız bir kötülüğü de itiraf etmek istemiyoruz belki de. Bizi rahatsız ediyor bu. Onların bu kadar kendi kötü yanlarıyla barışık olması ama bizim olmamamız belki bizi de rahatsız ediyor derinlerde. Belki de eksik hissediyoruz.
Olabilir.